Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere yeni halka arz olmuş olan hisselerin bilgisiyle karşınızdayız. Hemen CW Enerji ile başlayalım arkadaşlar. CW Enerji'de tavanda 1.9 milyon lot var. Sabah açılışta 3 milyon lottu. Birazcık eridi ama işlem hacmi gerçekleşmedi. Satanlardan değil, tavandaki emirler silindi diyebiliriz. Çünkü işlem hacmi burada sadece 22 milyon 900 bin, 174 bin lot satıldı. Sadece tavandaki emirler silinmiş durumda. Kimler almış onlara da bakalım. CW Enerji'yi alan kurumlar Denizbank 40 bin lot almış. Piramit 30 bin lot, Gedik 29 bin lot, Info 20 bin lot, Meksa 15 bin lot, Marbaş 7 bin lot, Triv 7 bin lot, Ahlatçı 6 bin lot, A1 Kapital 4 bin, Oyak. Oyak da almış küçük de olsa bir miktar. Evet, bir de diğer hisselere bakalım. Grantürk tabanda 2.4 milyon lot var. Tabi panikleyen küçük yatırımcı tabana bu şekilde lot yazmaya başladığı sürece hissenin tabanı bozulmaz arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl olacak? Alan tarafta tacirler, Deniz, Teb, Info. Gördüğünüz gibi tacirler 210 bin lot almış. Deniz 164 bin lot. TEB 157 bin lot, Info 130 bin lot, ALB 127 bin lot. Bunlar alanlar. Satanlara bakalım. Ziraat, bireysel yatırımcılar olduğu aracı kurumlardan satışlar devam ediyor. Ziraat Bankası 253 bin lot, Halk Bankası 152 bin lot, Garanti 143 bin lot, Akbank 117 bin lot, Vakıf 105 bin lot, Yapı Kredi 104 bin lot, İş Bankası 101 bin lot. Şöyle ilk 7 tane aracı kurumu saydığımızda satışlar tamamen bireysel yatırımcılar tarafından yapılıyor ve bireysel yatırımcıların katılımının fazla olduğu aracı kurumlar üzerinden yapıldığı açık ve net oluyor. Yani bireysel yatırımcıların paniklemesiyle hisse tabana yapıştı yorumu doğru olacaktır burada. Europower'a bakalım. %2,5 eksi de. Şu anki fiyat 67.90, 67.95 bu şekilde oynuyor. 10 kademede 40 bin lot, 30, yani dengeli biraz kademede alışlar. Şu anda 40 bine 60 bin satış oluyor. Şurada 68.25'te biraz fazla bir satış var, 20 bin kadar. Aracı kurum dağılımına bakalım. Alanlarda Marbaş 63 bin lot, Bankof 55 bin lot, Philip 48 bin lot, A1 41 bin lot, Ünlü 35 bin lot almış. Satanlarda Vakıf 90 bin lot, Garanti 55 bin lot, Oyak 52 bin lot, Yapı Kredi 42 bin lot, Akbank 38 bin lot, Ziraat Bankası 31 bin lot. Yani burada da Europower o kadar iyi bir hisse olmasına rağmen burada da bireysel yatırımcıların satışları tüm hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi ilk 5-6 aracı kuruma baktığımızda burada da bireysel yatırımcılar tarafından Bireysel yatırımcıların kullanıldığı aracı kurumların satışları çok net belli oluyor. Alanlarda ise Marbaş, Bankof, Philip, A1, Ünlü, Osmanlı, burada biraz da sanki kurumsallar işin içine giriyor gibi gelmiş. Evet, CVK Madenciliğe bakalım. %2'ye yakında, bu da ekside. 16.000 lot 10 kademede alıcı, 6.500 lot var satış tarafında. 30 bin liralık bir işlem, 30 milyonluk bir işlem hacmi var. Alan tarafta Bankof 9500 lot, Yapı Kredi 7200 lot, Oyak 4200 lot, A1 4100 lot, Tacirler 3200 lot. Alan tarafta satanlara bakalım. İş Bankası 21.000 lot, QNB Finans 8300 lot, Osmanlı 2100 lot, Garanti 2100 lot, Info 1800 lot satan tarafta burada da. Gelelim Kopol'a. Kopol sabah artı açıldı ama o da bugün nasibini alan hisselerde şöyle bir 40 kademesinde bir 33.863 69 lot var. 12 kişinin emri var orada. Bakalım orayı da neredeyse gösterecekler. 415 lot 395 lota düştü. Satış tarafında 15.000 yaklaşık 16.000 lot var gördüğünüz gibi. Şu anda Kopol'da 40 kademeye geliyor. Tekrardan yukarı atıyorlar. Geliyor, tekrar yukarı atıyorlar. Orada bir 33.519 lot var ama yani borsada hava böyle olduğu sürece oranda çok büyük mü kalmayacak gibi görünüyor. Kopol alan tarafta İş Bankası o 124 bin lot almış. Ahlatçı 36 bin lot, Triv 36 bin lot, Tacirler 17 bin lot, Gedik 16 bin lot almış. Satan tarafta Yapı Kredi 69 bin lot satmış. Vakıf 28 bin lot, Ziraat 27 bin lot, Info 17 bin lot, A1 Kapital 16 bin lot, Garanti 15 bin lot almış durumda. <clears throat> Evet, son bir CV Enerji derinliğe bakalım. 1.9 milyon lot duruyor. Satanlarda yine 24 milyon olmuş. 24 milyon 600 bin işlem hacmi. Evet, önce bir biliyorsunuz bugün Big Chef'in halka arz sonuçları belli oldu ve videosunda kanalımıza attık. İlk gün girenden 17 lot, sonra 16 lot, 16-17 lot arasında bir dağıtım oldu. Biz zaten cumartesi günü çektiğimiz videoda 15 lot gibi bir dağıtım olacağını söylemiştik. Tahminimizi de o yönde iletmiştik. Zaten aracı kurumlardan gelen talep numaraları böyleydi ama Vakıfbank bizi biraz yanılttı. 753 bin kişinin katılımıyla acaba orada bir teknik problem mi oldu tam bilmiyorum ama yani orada bir iki lot biz yanıldık. 15 lot hesaplamıştık. 16-17 lot dağıttı.
Biliyorsunuz bu haftada Kayseri Şeker'in halka arzı var. Halka arza Info ve Osmanlı'yı almamışlar. İkisi katılmamış değil. Normalde bu iki kurum her halka arza katılır. Özellikle Info her halka arza katılır. Sanırım bu iki kurumun geçmişte halka arzlarda yaptıkları usulsüzlükler yüzünden bu halka arza, bu iki halka arza alınmadıklarını düşünüyorum. Ama bunu araştıracağım ve bu hafta içerisinde sizlere bilgi vereceğim. Çünkü bu iki tane aracı kurumun halka arza girmeme bir lüksü olmadığını, böyle bir ihtimal vermediklerini düşünüyorum. O yüzden iki tane kuruma SPK tarafından bir yasak getirildiğini, Kayseri Şeker'le alakalı bir yasak getirildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi haftalar.